Yaşama sanatında bu bayram günü bayramı konuşuyoruz. Bayram sevincini konuşuyoruz ve çok kıymetli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Deniz Ülke Arıboğan. Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Sizi görmek ne güzel.
Hoş bulduk, merhaba. Çok teşekkürler hocam, benim için de öyle.
Evet. Ee, zor bir dönem geçirdiniz, hastalıkları atlattınız.
Bir bayram buluşması oldu.
Ee, gayet dinçleşmiş bir şekilde devam ediyorsunuz. Ee, ne mutlu.
Evet.
Ee, hocam, e, bayram size ne hissettiriyor? Yani biraz sizin duygularınızı konuşmak istiyorum. Teorik şeylerden konuşmayalım bugün. Hislerden, duygulardan, e, ilhamlardan, bayramın bize ilham e, ettiklerinden konuşalım.
Tabii.
Nasıl bir sabaha uyanıyorsunuz bayram sabahı?
Vallahi ben e, bayramları çocukluğumdan beri hakikaten çok özenerek e, ve çok e, özel olduğunu düşünerek e, algılamış bir insanım. E, bizim açımızdan hani bayramın hakikaten hakkını veren bir ailenin içinde büyüdüm. Öyle bir mahallenin içinde büyüdüğüm için bayram sevinç demektir. Birliktelik demektir, paylaşılan mutluluk demektir. Yani kavram olarak da çok güzel bir şey.
Hı hı.
Ee, ama yani hani bugünün anlayışıyla mesela bayram tatile gitmek, dinlenmek falan gibi algılanıyor ya, bizim için başka bir motivasyondu hep e, çocukluğumuzdan itibaren. E, bugün de öyle yani ben e, biz geleneksel bir aileyiz Arıboğanlar olarak. E, bayramlarda çocuklarımız ellerimizi öper. Biz büyüklerimize gideriz bayramın ilk günü e, ve benim bayram sofralarım olur.
Hı hı.
E, asistanlar gelir, gençler gelir, pişiririm, taşırım. E, bir sürü insan gelir gider yani o bayramda kimin girdiği kimin çıktığı belli olmaz eve. Biraz da böyle Antepli olmanın verdiği şeyle bir yuvalama çorbamız olur genellikle bayramlarda özel istek üzerine.
Şenlikli bir bayram yaşıyorsunuz siz. Sadece aile yakınları değil, e, öğrenciler de geliyor, asistanlar da geliyor, öyle anlıyorum.
Evet hocam, öyle oluyor.
Harikulade.
Yani e, rahmetli Toktamış Hoca'nın e, evine giderdik biz e, eskiden gençliğimizde asistanken. Önce kendi aileme giderdim. Ondan sonra da bütün asistanlar e, biz Toktamış Hoca'nın e, evinde buluşurduk. E, ya hepimiz bir şeyler pişirir getirirdik ve e, bayağı o yirmi otuz kişilik e, kadrolarla bayramın birinci gününü geçirdiğimizi hatırlıyorum. Sonradan profesör olduk, hala gider olduk. Yani o bir araya gelmek, zaten aslında ofiste hep beraberdik. Yani o e, her gün ofiste gördüğümüz insanlar ama bayramda başka bir ruh oluyor tabii.
Evet.
E, neşe oluyor. İnsanların en büyük problemi, bakın ya biz politik psikoloji çalışıyoruz, siz de aynı şeyi yapıyorsunuz. Sürekli böyle bir yas kültürünün içine e, hapsedilmiş durumdayız.
Hı hı.
Hele bu pandemi zaten üzerimizde bir ağır travma var. Ondan öncesi de yani sanki neşelenmek, eğlenmek yanlış gibi böyle algılanıyor. Halbuki toplumların enerjisi neşedir, mizahtır.
Tabii.
Bakın Ode to Joy, yani Avrupa Birliği'nin marşı bu.
Yani e, neşeyle insan e, hayata başlamalı. O yas tutan toplumlar üretken olmazlar. Üretkenliğin en önemli boyutudur bu. Ben bayramların hepsini böyle sanki bir koşuya başlayacak, ayağını işte e, o takoza yerleştirmiş bir atlet formunda algılarım. Büyük bir enerji e, birikimi orada. Hep beraber topluca yaşanılan bir şey. Ve hemen bayramın arkasından da hep birlikte işte yazardık, çizerdik, konuşurduk falan. Ama bayram güzeldir. Ben bayramları çok severim. Ve bayramı bayram gibi böyle büyüklerimle, küçüklerimle kutlamayı sevenlerden biriyim. Sanırım e, bu benden fazla kalmadı <laughs> gibi görünüyor ve yeni nesil böyle algılamıyor bayram işini.
Aslında siz o kadar güzel bir örneklik teşkil ediyorsunuz ki şu anda bu konuşmanızda. Ee, birkaç şey var. Bir, sunuyorsunuz. Yani bayramı e, sadece sunulanı tüketerek geçirmiyorsunuz. Siz de sunuyorsunuz. Siz de sofra açıyorsunuz.
Tabii.
Buyur ediyorsunuz o sofraya. Aslında gönül sofrasına buyur ediyorsunuz. İlişkileri canlandırıyorsunuz, tazeliyorsunuz. Bir de hocalık ilişkisini de bir aile, hocalığı da bir aile efradı e, haline getiriyorsunuz. Aile efradı olmak haline getiriyorsunuz. O da çok kıymetli. Yani e, ilimle uğraşan insanlar da aslında bir ailedir. Sizin etrafınızdaki insanlar, öğrencileriniz, hocalarınız da sizin ailenizdir. Onlarla da çok önemli bir yakınlık kurmuş oluyorsunuz.
Çok doğru. Çok doğru hocam. Yani hakikaten o kültürün içinde büyüdüm. Ve bu kültürü de şimdi kendi e, üniversitemde, Üsküdar Üniversitesi'nde gençlere yansıtmaya çalışıyorum. Asistanlara özel e, yemekler yapıyorum. Bir araya gelelim istiyorum. E, demin çok e, önemli bir şey söylediniz. Bakın sofradan, gönül sofrasından bahsettiniz. Ben hep o, e, aynı şeyi söylerim. Ben mutfağı çok seven bir insanım. Çok pişirir taşırırım. E, yani bu hakikaten vaktiyle Toktamış Hoca'yla kitap yazacaktık. Yani öyle bir niyetimiz de olmuştu. Hatta bana şey söyledi, yani şimdi dedi bu yaşlarda eğer yemek tarifi kitabı yazarsan kimse seni ciddiye almaz, sonra adın sadece yemekçiye çıkar. Önce bir kendini akademik olarak ispatla, sonra yapalım biz bu işi dedi.
Evet.
Ee, teyzemden kalma küçük defterlerim vardır. Annem çok güzel yemek yapar. Rahmetli e, büyük teyzem de çok güzel yemek yapardı. Bizim kültürümüzün, aile kültürümüzün e, bir parçası bu. E, mutfağı severiz. Fakat temel mesele mutfakta pişen yemek değil. Ondan sonra yemek masasında e, orada paylaşılan yemek değil. Orası yemek masası değil, orası sofra. Ben sofra kurarım, yemek masası kurmam.
Tabii. Çok güzel.
Sohbet vardır, sevgi vardır, insan paylaşım vardır.
Tabii.
Herkes birbirine yemeğin en güzel tarafını ikram etmek ister. Ben böyle gördüm. Rahmetli babacığım e, hep böyle ben sevmem derdi.
Allah rahmet eylesin. Tabii.
Yani en güzel yerini ben burasını sevmem yemeğin derdi. Tavuğun derisini yemeye çalışır. Biz neyi seviyorsak öbürünü sevdiğini söylerdi. Hatta senelerce biz böyle azgın çocuklar olarak üç çocuk patates kızartması konur sofraya.
Ne güzel.
Hep saldırırdık patates kızartmalarını yiyelim diye. Babam bir parça bile patates kızartması almazdı ben sevmem diye. Halbuki çok severmiş adam.
Yani Allah rahmet eylesin.
Evet.
Bu kültürde büyüdük. Herkes birbirine en güzel şeyi, yani yemeğin son bölümü hep sofrada kalırdı. Çünkü herkes birbirine ikram etmeye çalışırdı. Öyle çok bolluk içinde de büyümedik. Yani öyle bir şeyimiz yoktu ama şimdi de bakıyorum, yani ne olursa olsun e, kendi çocuklarım da, e, eşim de, yani herkes güzel bir şey yediği zaman diğerine yedirmeye çalışıyor. Bu bir gelenek, bu bir adet, başkasını mutlu etmekten mutlu olmak. Sofra, yani kurduğum sofra aslında e, beni mutlu ettiği, beni mutlu ediyor. Başkalarına mutluluk vererek beni mutlu ediyor.
Tabii.
Aslında çok bencilce bir şey yapıyorum sofra kurarak.
Aslında vererek vererek zenginleşiyorsunuz.
Öyle söyleyeyim.
Yani e, vererek kendinizi zenginleştiriyorsunuz. E, karşı tarafa da e, güzel bir e, şey öğretiyorsunuz. Yani insanın vererek mutlu olabileceğini öğretiyorsunuz. Aslında babacığınız rahmetli e, size vermenin erdemini ve mutluluğunu öğretmiş ve siz de e, sizden sonraki nesillere taşıyorsunuz. Belki bayramlar işte o sevinci e, sonraki nesillere aktarmak için de bizim için bir vasıta hocam. Siz duvarlar üzerine yazdınız. Duvar inş- e, bütün dünya şimdi duvarlarla inşa ediliyordu değil mi bir dönem?
<laughs>
E, ama duvarlar yerine köprüler mi inşa etmemiz lazım?
Evet.
Ne dersiniz?
Tabii şimdi duvar siyasi anlamda kullandım. Yani yazdığım bir kitapta hani Berlin duvarı yıkıldığında dünya küresel bir köye dönecek diye bekledik.
Evet.
E, ve artık bir daha hiç duvar inşa edilmez devletler arasındaki sınırlar üzerinde dedik ama öyle olmadı. Yani Berlin duvarı yıkıldığında on iki on üç tane ülkenin sınırında duvar varken bugün seksen civarında ülkenin sınırında duvarlar var. Yani e, öyle çok da küresel bir dünyada yaşamıyoruz artık. İnsanların arasında duvarlar örülüyor. İnsanlar birbirlerine karşı güvende hissetmiyorlar kendilerini. Duvarın öte tarafını hep e, tehdit olarak algılıyor, düşman olarak algılıyor. Yani onun için yeni bir dünyada yaşıyoruz. Ama burada e, kalınca şöyle bir şey var. Yani e, temel değerler, insanı aslında çok güçlü kılan da değerler bunlar. Bakın ailenin korunması, e, bu sofraları kurabilmek, bu sofralarda kurulan gönül köprülerinin bir parçası olabilmek.
Hı hı.
yirmi birinci yüzyıla girdiğimizde üç tane büyük küresel kriz yaşadık. Bunlardan birincisi daha ilk sene oldu. iki bin bir yılında on bir Eylül saldırısı oldu. Terörle mücadele üzerinden işte o El-Kaide dediler, şu dediler, bu dediler. Bütün kaynaklar devletlerin e, güvenlik sektörüne doğru aktı. Ondan sonra iki bin sekiz iki bin dokuz krizi oldu. Bu sefer ekonomik kriz, insanlar işsiz kaldı, perişan oldular falan. Üçüncüsü de pandemi krizi. Bu pandemi krizinde de yani sosyolojik olarak büyük bir çatlak oluştu, psikolojik olarak çok ağır bir travmanın altında kaldık. Her üç krizde de, her üç küresel krizde de geleneksel değerleri olan, aile yapısına sahip olan, kendi başına bırakılmamış insanlardan oluşan topluluklar çok daha şey çıktılar, sağlam çıktılar. Bakın Amerika'da yüz binlerce insan öldü. yüz seksen küsür bin kişi ihtiyarlar, yaşlıların barınaklarında, ev, bakım evlerinde öldüler.
Yani bizim yaşlılarımızla olan irtibatımız, aile kavramının sürdürülüyor olması. Yani benim annem seksen küsur yaşında hala benim her şeyime karışıyor. Flörünü öyle bağlama, kazağını böyle giyme, üstüne hırka al, yemeğe o tereyağı konmaz öbüründen konur falan. Yani bu, bu hayatın dinamiği benim içinde ve annem bana fırça da çeker, beni överdi, beni yönlendirirdi ve bana bakardı. Yani parasız kalsam, aç kalsam annem yemez, içmez, hala bana yedirir. Bu çok kıymetli bir şey ve ben bu güveni kendi çocuklarıma aktarıyorum. Hatta şöyle bir şey yapıyoruz. Bizim nesilde biraz fazla şey var. Torunlarımız, çocuklarımız artık bizim kadar rahat olamayabilir. Torunlarımıza da bakacak, işte bir okul taksitlerini biriktirelim, şunu yapalım, bunu yapalım diyoruz. Yani bu çok değerli bir şey.
Evet.
Nine, dede, torun arasındaki ilişkinin sürdürülüyor olması.
Tabii. Kültürel sürekliliği aktarıyoruz değil mi hocam?
Öbür gelenek...
Bir şekilde kültürel sürekliliği sağlıyoruz. Aslında bayramlar, yani bizden yüzyıllarca yıl önce de insanlar bu topraklarda bayramı benzer biçimlerde kutladılar. Biz de benzer biçimlerde kutluyoruz. Böylece yani uzaydan klonlanan bir kavim olmadığımızı, bir millet olmadığımızı, bir millet olduğumuzu hissediyoruz.
Tabii.
Hı hı.
Bizim topluluklarımızda insanlar birbirine güvenir, ailesine güvenir, mahallesine güvenir, köyüne güvenir. Şimdi o geleneksel bağları yıktığınız zaman yapayalnız kalıyorsunuz, sapsız köksüz. Bu çok önemli bir şey. Benim e, Finlandiyalı bir arkadaşım vardı. Seneler önce Amerika'ya gittiğimizde bir sohbet ettik. E, bana işte bir şeyden bahsetti. Annemi çok seviyorum dedi. Aa, ne güzel, yakın mısınız dedim. Senede bir kere konuşurum dedi. Bir kere de giderim dedi.
Ya tabii.
Nasıl yani dedim. Niçin konu bir kere konuşuyoruz? Ben her gün konuşuyorum. Rahmetli babamı saat dokuzdan sonra dokuz dokuz buçuk arasında aramazsam bana geri dönerdi. Artık sevilmiyor muyum acaba diye.
Hı.
Mecburdum yani arayıp, ben dünyayı kurtarıyorduk tabii dokuz dokuz buçuk arası. O zamanlar çok mutluydu herkes.
Hı hı.
Çünkü onunla sohbet ederken falan e, hakikaten dünyayı, Rusya'yı buradan indirdik, Amerika'yı şuradan getirdik falan filan. Yani zihin açıcı şeyler olurdu. Şimdi aynısını annemle yapıyorum. Allah çok uzun ömür versin.
Amin. Evet.
Güzel anılar bunlar. Şimdi bu, bu gelenek bağını, bu, bu, bu yaklaşımı sürdüremiyorsak, yapayalnız kaldıysak, köksüz kaldıysak, bizim kim soru şey yapacak, koruyacak? Arkadaşım annesini senede bir arıyormuş. Ben her gün görüşüyordum. Dedim ki sen grip olduğun zaman ne yapıyorsun? Hastaneye gidiyorum dedi. Çok şaşırdı. Sen ne yapıyorsun dedi. Ben grip olduğum zaman annem, ablam, yan komşum çorbasını kapan evime gelir zaten bana bakmaya. Birileri çocuğumu alır, ona yemek getirir. Ya bakın işte korona geçirdim. Her bir komşumdan ayrı bir şey geldi. Tabak, tas bir şeyler geldi.
Tabii.
Arkadaşlarım düdüklü tencereyle çorbalar yolladılar. Pilavlar, hayatında pilav yapmayan arkadaşım pilav yapıp yolladı. Konu o pilavı yemek değil. O oradaki ilgiyi, desteği hissediyorsunuz.
Tabii.
Yalnız değilsiniz. Bu çok kıymetli bir şey.
Hocam bayramlar biraz da işte e, bu yalnızlık duygusundan kurtulduğumuz, Kaybolan bağları yeniden e, ikame ettiğimiz, onardığımız zamanlar hakikaten depresyona karşı, e, ruhsal sıkıntılara karşı en büyük koruyucu bu sağlam insani bağlarımız. Biz son olarak bir kısa bir bayram mesajıyla bitirmiş olalım. Buyurun, söz sizde.
Vallahi hocam herkesin bayramını kutluyorum. Bayram gibi bayramları olsun diyorum. Hatta bütün günleri bayram neşesiyle, bayram coşkusuyla dolu olsun diyorum. Ama şunu da hiç unutmayalım. Yani insan kendisinden ne ürettiyse ondan ibarettir derler ya. Nihai noktada kendimizi, çevremizi, ruh halimizi, dünyamızı kendimiz üretiyoruz. Yani önce iç dünyamızdan başlayacağız temizliğe, neşeye.
Evet.
Ondan sonra dışarıya doğru bunu aktaracağız ve oradan bize geri bildirim olacak. Yani biz karşı tarafa kötülükle, nefretle yaklaşırsak karşı taraftan iyi bir şey gelmez. Kendimizden başlayarak ortalığı bir bayram yerine çevirme girişiminde bulunalım derim herkese.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz bu güzel mesajlarınız için. Deniz Ülke Arıboğan, çok teşekkürler. İyi bayramlar diliyoruz size ve ailenize.
Rica ederim hocam. Çok mutluluk verdi sizle beraber olmak. Çok iyi bayramlarınız olsun.
Benim için de sağ olun hocam. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.